Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri ve 11 Avrupa ülkesinden Ukrayna'da dev askeri yardım. Amerika Birleşik Devletleri, ordu envanterinden Ukrayna'ya 2,5 milyar dolarlık ek askeri yardım yapılacağını açıkladı. Pentagon paketin içeriğine ilişkin detayları kalem kalem paylaşırken, 11 Avrupa ülkesi de Ukrayna'ya askeri teçhizat gönderme kararı aldı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin, ülkesine daha çok silah yardımı yapılmasına yönelik çağrısına Amerika Birleşik Devletleri ve bir dizi Avrupa ülkesinden olumlu yanıt geldi. Amerika Birleşik Devletleri, zırhlı araçlar ve hava savunma sistemlerini de içeren toplam 2,5 milyar dolarlık yeni paket açıkladı. Aralarında İngiltere ve Hollanda'nın da olduğu bir dizi ülkede yeni yardım paketi sözü verdi. Açıklama, Almanya'da bugün gerçekleşecek ve 50 ülkenin silah yardımlarını koordine edeceği toplantı öncesinde yapıldı. Estonya'daki bir askeri üste bir araya gelen 11 ülkenin temsilcileri, Ukrayna'nın yeni bölgelerde hakimiyet kurması ve Rusya'nın ilerlemesinin durdurulması hedefiyle silah yardımlarını artırmaya karar verdi. İngiltere, Polonya, Letonya, Litvanya, Danimarka, Çekya, Estonya, Hollanda ve Slovakya daha çok destek sözü verdi. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Estonya'daki ziyareti sırasında yaptığı konuşmada, 2023'te Ukraynalıların Rusya'yı püskürtüp Ukrayna dışına çıkararak ülkede egemenliklerini yeniden tesis etmelerinin zamanı geldi, dedi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'ya zırhlı araçlar ve hava savunma sistemlerini de içeren toplam 2,5 milyar dolarlık yeni bir askeri yardım paketi gönderecek. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon da paketin içeriğine ilişkin detayları basınla paylaştı. Pentagon'un yazılı açıklamasında, pakette 59 Bradley piyade muharebe aracı ve bu araçlarda kullanılan 590 TOW anti-tank füzeleri ile 295 bin adet 25 mm mermi, 90 Stryker zırhlı personel taşıyıcı araç, 503 mayına dayanıklı pusu korumalı araç ve 350 yüksek hareket kabiliyetli çok amaçlı tekerlekli araç olduğu bilgisi yer aldı. Açıklamada pakette, NASAMS füze sistemleri, HIMARS roket sistemleri için ek mühimmat ve deniz hedeflerine karşı kullanılan HARM füzelerinin de yer aldığı ifade edilirken bu füze ve roketler için sayı belirtilmedi. Pakette, mühimmat olarak ise 20.000 adet 155 mm top mermisi, 600 hassas güdümlü 155 mm top mermisi, 11.800 adet 120 mm havan topu, 95.000 adet 105 mm top mermisi, 2000 zırh delici anti-roket ve 300.000 tüfek mermisi bulunduğu kaydedildi.
Açıklamada, 12 mühimmat taşıma aracı, 6 komuta aracı, 22 taktik çekici, yıkım ekipmanı, gece görüş araçları ve yedek parçaların da pakette yer aldığı ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.